Evet. Geçtiğimiz videoda bu sayfada kalmıştık. Kritik yol analizi yönteminden bahsedeceğiz. Kritik yol analizi proje faaliyetlerinin aralarındaki öncelik ilişkilerini belirlemekle başlar. Hangi faaliyet hangi faaliyetten önce mutlaka yapılmalıdır? Biz bunları öncelik ilişkisi diyoruz ve bu öncelik ilişkilerinin tamamını öncelik şebeke şeması kullanarak tanımlamaya çalışırız. Öncelik şebeke şeması çeşitli biçimlerde oluşturulabilir. Biz bu dersin kapsamında yalnızca faaliyetlerin düğüm noktalarında gösterildiği şebeke modelini kullanıyor olacağız. Halbuki bir de faaliyetlerin oklarla gösterildiği şebeke şemaları var. Faaliyet düğüm veyahut da faaliyet ok şebekesi deniyor bunlara. Biz faaliyet düğüm kullanacağız. Bu yöntem esnasında bir ileri bir de geri koşum yapıyoruz. Bu aşamaları tek tek göreceğiz birazdan. Önce ileri koşumla bir projenin tamamlanabileceği en kısa süreyi tespit etmeye çalışırız. Faaliyetlerin başlangıç ve bitiş zamanlarını tespit ederiz. Geri koşum yaptıktan sonra da projenin zamanında tamamlanması için hangi faaliyetlerin kritik olduğunu ve hangi faaliyetlerin proje süresini uzatmadan ne kadar ertelenebileceğini belirlemeye çalışıyoruz. Erteleyebilmek, herhangi bir faaliyeti erteleyebilmek bir ayrıcalıktır ve bu ayrıcalık gerektiği durumlarda yararlanılabilecek bir ayrıcalıktır. Bunların da sebeplerini birazdan anlatıyor olacağız. Kritik yol analizinin tabii bir handikapı da var. Handikapı nedir? Sadece deterministik problemlerle ile ilgileniyor. Mesela belirli bir faaliyetin bir proje esnasında gerçekleştirilmesi gereken belirli bir faaliyetin süresiyle ilgili eğer emin olamadığınız bir durum ya da iyi ve kötü senaryolara ilişkin süreler varsa bile kritik yol analizinde biz bunlara yer vermiyoruz. Kritik yol analizinde her faaliyetin süresi tam olarak biliniyor varsayılır. Yani faaliyet 3 hafta sürecek deniyorsa 3 hafta sürecektir. Halbuki biliyorsunuz herhangi bir faaliyetin ne kadar süreceğiyle ilgili bir tahmin modeli kurabiliriz. O tahmin modeli sonrasında belirli bir güven aralığı tanımlayabiliriz. Dolayısıyla rastsal bir yapıya da sahip olabilir faaliyet süreleri. Ama kritik yol analizi yönteminde süreler ve sadece süreler değil aynı zamanda faaliyetlerin maliyetleri de deterministik olarak bilinmekte olduğu varsayılır.
Şimdi bu yöntemi öğrenebilmek için elbette ki bir örnek problem üzerinden harekete geçeceğiz. Bu örnek problemde iki adet bilgisayar mühendisi kişisel bilgisayarlar için ticari yazılım geliştireceklerdir. Dolayısıyla bunun bir girişim projesi olarak modellemek istiyorlar. Bu yazılımı hangi aşamalarda, hangi faaliyetlerde gerçekleştirecekler? 9 tane alt faaliyete ayırmışlar bu projeyi. Faaliyetlerin ne kadar süreceği, bu 9 alt faaliyetin ne kadar süreceği ve bu faaliyetlerin arasındaki öncelik ilişkileri de aşağıdaki tabloda gösterilmekte. Faaliyetler öncelikle pazar anketi oluşturmakla başlıyor. Ardından yazılımın grafik tasarımı gerçekleştirilir. Algoritmik akış şeması oluşturulur. Girdi çıktı ekranı oluşturulur. Modüller kodlanır. En sonunda da modüller birleştirilir ve test edilir. Yazılım test edilir diyoruz. Bu şekilde 9 tane faaliyet. Tabii ki bu faaliyetleri sıralı bir şekilde yürütmek zorunda değiliz. Bu faaliyetlerin bir kısmı belki de paralel bir şekilde yürüyebiliyor olan faaliyetler. Dolayısıyla 9 tane faaliyeti seri bir şekilde yapmaya kalkarsak, yani birer birer yapıp seri bir şekilde eklersek toplam proje süresi buradaki faaliyet sürelerinin toplamı olacaktır. Biz bunu istemiyoruz. Eğer paralel yürütülebilecek faaliyetler varsa bu faaliyetleri yürütmek için gerekli kaynakları, gerekli iş gücünü tanımlarız, atarız ve bu faaliyetler eş zamanlı bir şekilde yürüyebilir. Bunun da mümkün olup olmayacağını faaliyetlerin arasındaki öncelik ilişkileriyle görüyoruz. Sağ tarafta direkt öncelikli faaliyetten bahsediliyor. Bunun tanımını anlamak önemli. Ne anlama geliyor direkt öncelikli faaliyet? Örneğin A faaliyeti için pazar anketi oluşturmak A faaliyeti olarak etiketlenmiş. Bu da önemli bir husus tabii. Bütün bu faaliyetleri problemi çözüm esnasında tek tek okumaktansa her bir faaliyete bir etiket veriyoruz. Bu da genellikle büyük bir harf oluyor alfabetik sırada. A faaliyetinin öncelikli faaliyeti yok. Bu ne anlama geliyor? Proje başladığı an itibariyle A faaliyetini direkt başlatabiliriz. Ardından B faaliyetine bakıyoruz. B faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti A. Bu ne anlama geliyor? B faaliyetini başlatabilmeniz için A faaliyetinin mutlaka bitmesi lazım. Aynı şekilde C faaliyetinin de başlatılabilmesi için A faaliyetinin mutlaka bitmesi lazım. Yani pazar anketi oluşturmadan ne grafik tasarımı gerçekleştirebiliriz ne de algoritmik akış şeması oluşturabiliriz. D faaliyeti için ise iki tane direkt öncelikli faaliyet var. Yani D faaliyetini başlatabilmemiz için mutlaka B ve C faaliyetlerinin ikisini de bitirmiş olmamız gerekiyor. Sadece bir tane değil, ikisini de bitirmiş olmamız gerekiyor diyoruz. E faaliyeti için C'nin bitmiş olması gerekir. F faaliyeti için C'nin bitmiş olması gerekir. G faaliyetinin başlayabilmesi için E'nin bitmiş olması gerekir.
H faaliyetinin başlatılabilmesi için E ve F, I faaliyetinin de başlatılabilmesi için D, G ve H faaliyetlerinin bitmiş olması gerekir diyoruz. Direkt öncelikli faaliyet bu anlama geliyor. Ama şuna da dikkatinizi çekmek isterim. Örneğin G faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti E. Yani G'yi başlatabilmek için E'yi mutlaka başlatmamız gerekiyor. E'yi başlatabilmek için de mutlaka C'yi bitirmiş olmamız gerekiyor. Az önce yanlış bir ifade kullandım. G'yi başlatabilmek için E'yi bitirmiş olmamız gerekiyor. E'yi başlatabilmek için de C'yi bitirmiş olmamız gerekiyor. Dolayısıyla C faaliyeti G'nin dolaylı bir öncelikli faaliyeti hükmündedir aynı zamanda. Tabii ki direkt öncelikli faaliyetleri biliyorsak, tüm direkt öncelikli faaliyetleri biliyorsak bütün faaliyetler için dolaylı faaliyetler de otomatik olarak ortaya çıkıyor demektir. Dolayısıyla bir projede bizim bütün öncelik ilişkilerini değil, sadece direkt öncelik ilişkilerini tanımlamamız yeterli olacaktır. Yani şunu da dememiz lazım. G faaliyetini başlatabilmek için C faaliyetinin mutlaka bitmiş olması gerekiyor ama C direkt öncelikli bir faaliyet değil G için. Yani C bittiği gibi hemen başlatabiliyor muyuz? Hayır. C'den sonra bir de E'yi yapmamız gerekiyor. G faaliyeti E'nin bitmesiyle birlikte başlatılabilir bir faaliyet olduğu için sadece E faaliyeti direkt öncelikli bir faaliyet diyoruz. Şimdi bu önceliklilik ilişkilerini, öncelikli faaliyetler ilişkilerini şu şekilde tanımlıyoruz. Eğer B faaliyetini başlatmak için A faaliyetini tamamlamış olmak gerekiyorsa A faaliyeti B faaliyetinden önce gelir diyoruz. Yani direkt öncelik ilişkisini tanımlamak için öncelikle hangi faaliyet hangisinden önce gelir bunu tanımlamış oluyoruz. Ya da aynı cümleyi B faaliyeti A faaliyetinden sonra gelir şeklinde söyleyebiliriz. Ya da bir başka deyişle A faaliyeti B faaliyetinin öncelikli faaliyetidir. Yani B faaliyetini başlatmak için A faaliyeti bitmesi gerekir. Eğer bir grup faaliyetin tamamlanması sonucunda B faaliyeti hemen başlatılabiliyorsa, yukarıdaki ifadeden farklı olarak hemen başlatılabiliyorsa bu faaliyetler B'nin direkt öncelikli faaliyetleridir diyoruz. Dolayısıyla direkt öncelik ilişkilerini bilmemiz bizim için yeterli herhangi bir problemde. Peki direkt öncelik ilişkilerini biz şebeke gösteriminde, bu öncelik şebeke gösteriminde nasıl göstereceğiz? Öncelikle bizim bu çalışmada sadece faaliyet düğüm şebeke gösterimi ile ilgileneceğimizi söylemeliyiz. Bunun dışında faaliyet ok şebeke gösterimi de anlatılmakta ders kitabında ama faaliyet düğüm şebeke gösterimi bizim için yeterli.
Eğer AB faaliyetinin direkt öncelikli bir faaliyeti ise bu ifadenin faaliyet düğüm gösterimi aşağıdaki gibidir diyoruz. A faaliyeti bir düğüm noktası şeklinde, B faaliyeti de başka bir düğüm noktası şeklinde gösteriliyor ve A'dan B'ye bir ok çıkararak A faaliyeti bitmeden B faaliyetini başlatamayacağımızı, yani A'nın daha doğrusu şöyle söyleyeyim, A'nın bitimiyle B'yi hemen başlatabileceğimizi göstermiş oluyoruz. Bu gösterime faaliyet düğüm şebeke gösterimi denmesi. Bu şebekede faaliyetler düğüm noktalarıyla öncelik ilişkileri de aralarındaki oklarla gösterilmekte. Şimdi az önceki problemimiz için faaliyet düğüm şebeke gösterimi bu şekilde yapılmakta. Bunu sağdaki tabloda görebiliyoruz. Biz de soruda verilen faaliyet etiketleri ve direkt öncelikli faaliyetleri sadece görüyoruz. Diğer detaylar şu aşamada önemli değil. A faaliyetinin herhangi bir önceliği olmadığı için A faaliyetini başlangıç faaliyeti olarak koyuyoruz. B faaliyetinin öncelikli faaliyeti A faaliyetidir. Direkt öncelikli faaliyeti. Dolayısıyla B faaliyetine A'dan bir ok çıkarıyoruz. Yine aynı şekilde C faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti A'dır. C faaliyetine de A'dan bir ok çıkarıyoruz. D faaliyeti için B ve C direkt öncelikliymiş. O yüzden D faaliyetini oluşturup B ve C'den bir ok çıkarıyoruz. Şu ana kadar bu ilk kısmı tamamlamış olduk. E faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti C. Dolayısıyla E'yi buraya koyduktan sonra C'den E'ye bir ok çıkarıyoruz. Yine F faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti C. F faaliyetini koyduktan sonra C'den F'ye ok çıkarıyoruz. G faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti E. E'den G'ye bir ok çıkarıyoruz. H faaliyetinin direkt öncelikli faaliyeti E ve F. E ve F'den H'a bir ok çıkarıyoruz. Son olarak da I faaliyetinin direkt öncelikli faaliyetleri D, G ve H. Buradan da I'ya bir ok çıkarıyoruz. Ve faaliyet düğüm şebeke gösterimiyle projenin bütün faaliyetlerini ve aralarındaki öncelik ilişkilerini göstermiş olduk. Şimdi bizim bu problemdeki amacımız şu. A faaliyetinden I faaliyetine uzanan en kısa proje tamamlama süresini belirleyen kritik yolu bulmak. Şimdi bu projenin tamamlama süresini ya da en kısa tamamlama süresini belirleyebilmek için faaliyetlerin sürelerini tespit etmemiz lazım.
Düşünün ki başlangıç noktasından itibaren biz buradan bir sürü karınca salıyoruz. Bu karıncalar herhangi bir düğüm noktasına vardıklarında o düğüm noktasında o kadar süre beklemek zorunda olsunlar. Yani A'ya geldikleri anda A faaliyetin süresi kadar beklemek zorunda olsunlar. Sonra bu karıncaların bir kısmı dilerse üst yoldan, bir kısmı da dilerse alt yoldan yolculuğuna devam ediyorsun. Tabii hangi tarafa giderseniz söz konusu faaliyet süresi kadar orada beklemek zorundasınız. Okların üzerinde ise sonsuz hızlı olduklarını farz ediyoruz. Yani A'dan B'ye gidenler direkt gidebiliyorlar. Bu okta herhangi bir seyahat süresi söz konusu değil. Mesela C'ye giden karıncalarda bir kısmı üst patikaya, bir kısmı ikinci patikaya, bir kısmı da üçüncü patikaya gidiyor olsun. Bu şekilde hangi patikayı tercih ettiğine bağlı olarak karıncalar uğradıkları faaliyetlerin üzerinde o faaliyetlerin süresi kadar beklemek zorunda olsunlar. Şimdi en sonunda bu karıncalar I faaliyetinde de bekleyip, süre kadar bekleyip, I faaliyetinin süresi kadar bekleyip burayı terk edecekler. En son terk eden karıncaların patikalarda kaybettiği toplam süre bu projenin en kısa tamamlanma süresini verecektir. Yani bir başka deyişle aslında bu diyagramdaki en uzun patika bu projenin tamamlanabileceği en kısa süreyi veriyor. En uzun patika bu projenin tamamlanabileceği en kısa süre. Çünkü bütün patikalı projeyi gerçekleştirmek ne demek? Bütün patikaların hayata geçmesi anlamına geliyor. Bütün faaliyetlerin yapılması lazım. Yani biz sadece buradaki patikalardan birini tercih etmiyoruz. O yüzden en kısa yolu bulmak gibi bir amacımız yok. Karıştırmayalım. Biz buradaki en uzun patikayı bulmaya çalışıyoruz. Çünkü o patikanın süresi neyse bu proje en erken o zaman bitebilir maalesef. O patika aynı zamanda bu projenin dar boğazıdır. Şimdi bizim bu darboğaz patikasını ya da söz konusu patikayı belirleyebilmemiz için tüm faaliyetler için 4 tane değeri hesaplamamız lazım. Şimdi bizim A'dan I'ya kadar faaliyetlerimiz var. Bunları I indeksiyle ifade edelim. Bütün faaliyetlerin 4 tane hesaplanması gereken değeri olacak. En erken başlama zamanı, söz konusu faaliyetin en erken başlama zamanı, aynı faaliyetin en erken sonlanma zamanı ya da en erken bitiş zamanı demeliyiz. Bilerek sonlanma diyorum ki farklı bir harfle gösterebilelim. Ardından yine aynı faaliyetin en geç başlatılabileceği zaman, en geç sonlandırılabileceği, en geç bitirilebileceği zaman ve en geç başlatılabileceği zaman anlamına geliyor. Hatta daha detaylı bir açıklama verelim burada. İ nolu faaliyetin en geç başlama zamanı demek, projenin en kısa bitirme süresini geciktirmeden en geç başlama zamanı anlamına geliyor. Yani projenin en erken tamamlanma süresinden ödün vermeden en geç ben bu faaliyeti ne zaman başlatabilirim? Şimdi bazı faaliyetler projenin zamanında tamamlanması için kritik durumda olacaklar ama bazı faaliyetler de kritik olmayacaklar. Bu kritik olmayan faaliyetleri dilersek fırsat bulduğumuz gibi başlatabiliriz. Dilersek de bir miktar erteletebiliriz. İşte bu en erken başlama zamanı ile en geç başlama zamanı arasındaki fark bizim bu faaliyeti ne kadar erteleyebileceğimiz anlamına geliyor. Eğer herhangi bir faaliyetin en erken başlama zamanı ile en geç başlama zamanı birbirine eşitse bu durumda bu faaliyetin ertelenemeyeceği anlamına gelir ve bu faaliyeti kritik bir faaliyet haline getirir. Yani dar boğaz faaliyetidir. Şimdi bu değerlerin arasındaki aşağıdaki matematiksel eşitlikleri rahatlıkla kurabiliriz. Herhangi bir faaliyetin süresi TI ise, i nolu faaliyetin süresi TI ise o faaliyetin en erken bitiş zamanı en erken başlama zamanı artı faaliyet süresidir. Yani en erken ne zaman başlatabiliyorsanız faaliyet süresini üzerine koyduğunuz zaman en erken bitiş zamanı bulursunuz ya da en erken sonlanma zamanını. Yine aynı şekilde en erken en geç başlama zamanı, en geç başlama zamanının üzerine süreyi koyarsanız, yani bu denklemdeki t'yi değerini denklemin sol tarafına geçirirseniz en geç sonlanma zamanı ya da en geç bitiş zamanı bulmuş olursunuz. Tabii biz bu eşitlikte niye sağ tarafa koyduk t'yi? Negatif olarak sağa geçirdik. En geç sonlanma zamanından süreyi çıkararak en geç başlama zamanını bulabilmek için. Yani bir faaliyetin en geç projeyi geciktirmeden bitirilebilecek en geç bitirme zamanını biliyorsak eğer, bu değerinden faaliyet süresini çıkardığımız zaman da bu faaliyete en geç başlamamız gereken zamanı bulabiliriz. Dolayısıyla bu eşitlik bu doğrultuda kullanılabilecek bir eşitlik. Şimdi biz bu tekrar hatırlayalım. En erken başlama, en erken bitiş, en geç bitiş ve en geç başlama. Bu dört tane değeri biz düğüm noktalarının üzerinde göstermemiz lazım. Ama dairesel bir düğüm noktası gösterimi üzerinde bu değerleri göstermek zor olacağından bu dairesel gösterim yerine dikdörtgen şeklinde bir gösterim yapacağız düğüm noktası için. Tabii burada bir miktar büyütmemizi gerektirecek düğüm noktasını. Yani A ve B düğümlerinin arasındaki öncelik ilişkisini yine A ve B düğümlerinin arasında yine bir öncelik ilişkisi şeklinde göstereceğiz. Ama dikdörtgen bir gösterimimiz söz konusu olacak.
Bu dikdörtgen gösteriminin içerisinde 3 tane sütunu ayırıyoruz dikdörtgenim ve birinci ve üçüncü sütunu da ortadan ikiye ayırıyoruz. Faaliyetin etiketini harf olarak orta kısmın üstüne yazıp hemen altına da o faaliyetin deterministik süresini yazıyoruz. Ne kadar süre ihtiyaç duyduğunu yazıyoruz. Unutmayın, kritik yol analizinde bu süre deterministik. Yani en iyi ihtimal, en kötü ihtimal ya da rastsal bir modelle tanımlanmıyor. Direkt işte 5 hafta sürüyorsa 5 hafta sürüyor olarak yazıyoruz. A faaliyetinin tamamlanma süresi olarak yazıyoruz. Sol üst köşeye A faaliyetinin en erken başlangıç zamanını, sağ üst köşeye de A faaliyetinin en erken bitiş zamanını yazıyoruz. Aynı şekilde B faaliyeti için sol üst köşeye en erken başlama zamanı, sağ üst köşeye de en erken bitiş zamanı yazıyoruz. Altlarda ise en geç A faaliyetinin en geç başlama zamanı ve en geç sonlanma zamanı ya da bitiş zamanı yazıyor. Aynı şekilde B için de en geç başlama ve en geç sonlanma zamanı bu şekilde yazıyor. Şimdi bu doğrultuda az önceki problem için oluşturduğumuz faaliyet düğüm şebekesini, düğüm noktalarını az önceki biçimdeki dikdörtgenlerle ifade edelim. Görüldüğü gibi A, B, C, D, E, F, G, H ve I faaliyetleri burada gösterilmekte. Düğüm noktaları dikdörtgene çevrilmekte. Bütün faaliyet etiketleri orta sütuna yazılmış. Hemen altında da ne var? Süreler var. Değil mi? Faaliyet süreleri soruda verildiği gibi. Öncelik ilişkileri de aynı ilk gördüğümüz şebekede olduğu gibi çizilmiş. Ve biz burada en geç başlama, en erken başlama, en erken bitiş ve en geç başlama ve en geç bitiş sürelerini tüm faaliyetler için tek tek bulmaya çalışacağız. Kritik yol analizi algoritmasını öğrenerek yapacağız elbette ki bunu. Yalnız kritik yol algoritmasını çalıştırmadan önce bizim bir noktaya, bir hususa, önemli bir hususa değinmemiz lazım. Şebekede direkt öncelikli faaliyet olmayan birden fazla başlangıç faaliyeti veyahut da kendisinden sonra faaliyeti olmayan birden fazla bitiş faaliyeti söz konusu olabilir. Maalesef bu örneğimizde böyle bir şey yok ama mesela ileride karşımıza böyle bir örnek çıkmayacağı anlamına da gelmez. O yüzden bu hususa çok dikkat edelim ve burayı çok iyi dinleyelim. Bu örneğimizde görüldüğü gibi kendisinden önce Öncelik konumunda faaliyeti olmayan tek faaliyet A. Yani B'nin bir önceliği var görüldüğü gibi. C'nin bir önceliği var. Diğer bütün faaliyetlerin bir önceliği var ama A'nın kendisinden önce bir öncelik faaliyeti yok. A aslında bir başlangıç faaliyeti. Bu anlama geliyor. Yani projeyi başlattığım zaman A'yı başlatabilirim anlamına geliyor. Ancak başka bir proje örneğinde birden fazla başlangıç faaliyeti olabilirdi. Yani burada mesela başka bir faaliyet, şu C'nin sol tarafında başka bir faaliyet olabilir. O da bir başka başlangıç faaliyeti olabilirdi. Ne A faaliyetinin ne de bu faaliyetinin kendilerinden önce başka bir faaliyet söz konusu olmazdı. Hatta birbirleri arasında ok da yok anlamına geliyor bu. Lütfen ona da dikkat edelim. Yani birden fazla başlangıç faaliyeti olabilirdi bir projede. Aynı şekilde bu projede I faaliyeti tek bitiş faaliyeti. Yani başka faaliyetlerin önceliği konumunda olmayan, başka faaliyetlerin önceliği konumunda olmayan faaliyetlere biz ne diyoruz? Bitiş faaliyeti diyoruz. Mesela D faaliyeti I'nın önceliği konumunda. O yüzden D bir bitiş faaliyeti değil. G, H bunlar da bitiş faaliyeti değil. I dışında hiçbir faaliyet bitiş faaliyeti değil. Dolayısıyla bu projede yalnızca tek bir bitiş faaliyeti var. Ancak başka bir örnekte, başka bir projede birden fazla bitiş faaliyeti olabilirdi. Mesela bir J faaliyeti düşünün burada. Bu J faaliyetinin önceliği de G ve H faaliyetleri olsun. G ve H faaliyetleri J'nin önceliği olsun. Burada bir J faaliyeti düşünün. Bu durumda I ve J başka bir faaliyetin önceliği konumunda olmadıkları için bu projenin iki bitiş faaliyeti olarak adlandırılacaklardı. Bazı projelerde böyle durumlarla karşılaşabiliriz. Bu yüzden şu uyarıyı yapmamız lazım. Bir şebekede direkt öncelikli faaliyeti olmayan birden fazla başlangıç faaliyeti varsa şebekenin başında kukla başlangıç faaliyeti oluşturulur ki biz bu kukla başlangıç faaliyetini çoğunlukla delta harfiyle gösteriyoruz ve S harfi de başlangıç faaliyeti yani start anlamına geliyor. Delta'yı kullanmamızın sebebi kukla İngilizce'de dummy demek. D harfini de etiket olarak kullandığımız için ne yapıyoruz? Sembol yani Yunan alfabesindeki büyük D harfini kullanıyoruz, delta'yı. Delta S kukla bir başlangıç faaliyeti oluyor ve biz bunu projenin en başına koyuyoruz ve bu faaliyetten gerçek başlangıç faaliyetlerine oklar çiziyoruz. Yani burada mesela buna da uygulayalım. Bu projeye de uygulayalım. Her ne kadar tek bir başlangıç faaliyeti de olsa maksat bu anlattığımız şeyin nasıl uygulanacağını görmek. A faaliyeti bir başlangıç faaliyeti ama biz mutlaka projeye ne yapıyoruz? Bir kukla başlangıç faaliyeti koyuyoruz.
A faaliyeti de gerçek bir başlangıç faaliyetiydi. Bu kukla başlangıçtan bu A faaliyetine bir ok çıkarıyoruz. Eğer burada ikinci bir başlangıç faaliyeti daha olmuş olsaydı tıpkı A gibi, kendisinden önce önceliği olmayan, yine bu başlangıç faaliyetini buraya koyup hem A'ya hem de diğer başlangıç faaliyetine ok çıkartmamız gerekiyordu. Lütfen yanlış anlamayın. Her bir başlangıç faaliyeti için ayrı kukla yapın demiyorum size. Tek bir kukla başlangıç faaliyeti olacak tıpkı burada olduğu gibi. Bütün başlangıç faaliyetlerine buradan ok çıkarıyoruz. Çünkü kritik yol analizi yöntemini kullanabilmemiz için arkadaşlar mutlaka projenin tek bir başlangıç faaliyeti olması lazım. Tamam. Aslında bu örnek sorumuzda zaten doğası gereği tek bir başlangıç faaliyeti vardı. Ama olmadığı durumda ne yapacağımızı anlatıyorum ben size. Ve yine aynı şekilde kendisinden sonra faaliyet olmayan ya da başka bir faaliyetin önceliği konumunda olmayan birden fazla son faaliyet varsa, ki bizim problemimizde sadece bir tane var. Bu kez de şebekenin sonuna kukla bitiş faaliyeti koyuyoruz ve son faaliyetlerden bu faaliyetleri oklar çiziyoruz ki burada da kukla bitiş faaliyeti konulmuş. Gerçek son faaliyet olan I'dan bir ok çıkarılarak kukla bitiş faaliyetine çıkarılmış. Eğer burada bir tane daha J faaliyeti olsaydı, ikinci bir bitiş faaliyeti, yani hem I'nın hem de J'nin bir önceliğinin olmadığını düşünün. Bu durumda I'dan da J'den de delta F'ye ok çıkararak bu projenin tek bir bitiş faaliyetine sahip olmasını sağlardık. Peki bu kukla faaliyetlerin süresi ne? Elbette ki sıfır. Çünkü gerçekte böyle faaliyetler yok. Bunlar sembolik faaliyetler. Bunları şey gibi düşünebiliriz. Başlangıç start bayrağını dalgalandırmak. Bu da finish bayrağını dalgalandırmak gibi hiç süre almayan faaliyetler. Ama maksat şebekede tek bir başlangıç, tek bir bitiş faaliyeti olduğunu göstermek adına yapılabilir. Tekrar söylüyorum, bu problem için gerek yok aslında. Çünkü bu problemin kendi doğasında zaten tek bir başlangıç ve tek bir bitiş faaliyeti var. Ama sınavda öyle bir soru gelmeyebilir mesela. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden bu detayları belki tekrar dinlemekte fayda var. Evet, şimdi bu düğüm gösterimini bu doğrultuda güncelledik. Kukla faaliyetlerimizi, kukla başlangıç ve kukla bitiş faaliyetlerimizi koyduk. Bunların etiketlerini delta S ve delta F olarak yazdık ve sürelerini de 0 olarak yazdık. Şimdi ileri koşum, kritik yol analizinin ileri koşum evresini anlatıyor olacağız ama bunun için ufak bir ara verelim.